Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni paralı askerler, yeni temalar ve yeni etkinlikler adı altında bir video atmıştım zaten. Hem de çekilişle duyurmuştum. Bunu da aşağıdaki linkten Vioragame benim referansımdan gidebilirsiniz bu arada. Bildiğiniz üzere çok fazla yenilik geliyor ama yenilikten kastım tabii ki de biraz da olsa paralı etkinlikler. Ama 2x'in gelmesiyle birlikte ve onun da yanında çanta, şanslı çanta etkinliğinin gelmesiyle birlikte aslında çok güzel şeyler olacak bizim için. Düşmüş Işıltı adı altında bir ejderhalı şey vardı bildiğiniz üzere arkadaşlar. O geldi. Böyle görebilirsiniz temayı. Çok güzel ya. Yukarıdan ejderha gelip bu şekilde vuruyor. 10 numara olmuş arkadaşlar. Yükleme ödülüyle birlikte geliyor. Bilginiz olsun bu tarafı. Burada da diğer şey var. Bak şuna bak. Farkını anladınız değil mi? Bak şimdi bu normal geliyor, tüküremeden gidiyor. Çok kısa. Ama buna bak. Bak. Hop. Ayıktın mı? Yani parası olan daha iyi yapıyor. Bu arada aslan temasından çok daha iyi bu. Siyah. Bak. Aslan temasından çok çok daha iyi. Bak aslan mesela çıktı ya, böyle etrafta bir dönse, hani aslanlar tur atar ya, dönseydi okeydi. Ama buna bak. Geliyor, üflüyor. Oy. Şimdi bunu kaç saniyede bir yapıyor? O da önemli. Şey de güzel bu arada. Çerçevesi de çok güzel. Yani aslan temanın çerçevesi güzel ama bununkisi daha da bir havalı duruyor bence. Bir de renk siyah ya. Ben siyah rengi biraz daha sevdiğim için de olabilir. Tabii ki sizler de düşüncenizi belirtebilirsiniz. Lakin bu da güzel. Mor siyah renk. En sevdiğim renkler karışmış. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar Katarina ablamız bize bunları gönderdi. Ben bunları gece Telegram adresime attım bu arada. Bu şekilde görebilirsiniz. Yıl dönümü kutlaması adında bir etkinlik gelecek ve 1 ve 30 seviye ulaştığınızda tüm oyuncular kutlama ödülleri alacak. Burası sunucu etkinliği gibi bir şey. Kutlama festivalinde de hani çok gözükmüyor arkadaşlar bu şekilde attıkları için ama yine haftalık bir ödül kısmı olacak. Burası 200 lira olur muhtemelen. 200 liraya buraya alabileceğiz. Festival geçit törenine baktığım zaman 7 gün sürer. Burayı da biliyoruz zaten. Bildiğimiz etkinlikler. Burası da aynı sikke harcadıkça gelen etkinliklerden. Burası böyleydi. Burada çok önemli şeyler yok. Yeni bir etkinlik var bu arada. Renkli sıvı eşleştirme. Burada da aynı renkleri eşleştireceğiz arkadaşlar. Toplam 20 seviye var. Yani büyük ihtimal şuradan şunu aktarıp şuradan şunu aktaracağız. O tarz bir etkinlik olabilir. Yani hepsini eşit yapmak gibisinden. Toplamda 20 seviye varmış ve birden fazla da ödül alamıyormuşuz. Aynı renkte ise en üst tek sıvı tabakasını hedef şişeye dök. Yani Açıklamadan da anladığımız kadarıyla arkadaşlar renkler karışık olacak sitede, onu tek renk yapacağız. Bilginiz olsun. 14 Ekim ve 23 Ekim arasında yeni iç kale teması var. Aslında hepimizin beklediği ve heyecanlandığı tema burası. Çok da güzel gözüküyor. Ve baktığımız zaman Elçinin Ejder Yolculuğundan geliyor. Yani biriktirdiğimiz akiklerle alabileceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ben akik biriktirmiştim. Şöyle baktığım zaman 3130 tane akikim var arkadaşlar. Bu ne kadar alınıyor şu an bilinmiyor. Ama 5000 diyenler var. Bunun 5000 alınacağını düşünmüyorum. Daha hani ucuz olur ya 3000 olur ya da 3500 falan olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, temalar kısmını geçtikten sonra yeni medeniyeti ve yeni paralı askerleri inceleyelim. Baktığım zaman Arap medeniyeti geliyor. Süvarilerin canı %2,5. Süvari oynayan arkadaşlarımız hepsi lütfen medeniyet olarak Arap medeniyetini seçerse çok çok iyi olur. Hastane kapasitesini de geçtim. %2,5 can veriyor. Temiz. Bu oyun lubuları çok seviyor ya. Evet, yeni paralı askere bakalım. Deve binicisi, İngiliz uzun yay okçusu, Fransız balta fırlatıcısı gibi gibi şeyler var. Bir de Çinli bir abimiz gelmiş. Çin'in Ming Hanedanlığı'na bağlı bu seçkin piyade benzersiz bir çok dişli mızrak olan Langxian ile donatılmıştır. Bu savaşçılar savunma ve kılıçlıları önleme konusunda usta olup efsanevi Çin ördeği düzeninin omurgasını oluşturur. İsme bak, Çin ördeği. Ejder kükremesi adında bir pasifi var. Birliğin sıra tabanlı bir beceri kullandıktan sonra tüm kahramanların kudret ve stratejisini 6 saniyede 1,5 puan arttırır. En fazla 4,5 puana kadar birikir. Yani kudret ve stratejiyi 4,5 puanı arttıracak arkadaşlar. Sürekli her sıra tabanını kullandığı zaman. Parçalayıcı adında bir becerisi daha var. Savaşın ilk 18 saniye boyunca birliğin aktif becerilerden %4 daha az hasar alır. Güzel. Arap dünyasının bu çöl savaşları Antik Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki askerlerin hareketlerinin omurgasıydı ve zorlu çöl arazisinde savaş alanı taktiklerine hükmediyorlardı. Arkadaşlar yazılar çok net gözükmüyor bu arada. Birliğin tüm kahramanların ikinci vuruş ve aktif becerilerini tetikleme ihtimalini %1 arttırır. Demir kanat koruması savaşın ilk 18 saniyesi boyunca birliğin pasif becerilerden %5 daha az hasar alır. Pasif beceri bildiğiniz üzere mızraklı, savaşçı mızraklılardan oluyor. Güzel. Deve binicisi. Mesela Lubucular deve binicisini de alsınlar. Ha, diğerinde %5 çifte saldırı vardı. Hangisi daha iyi diye düşüneceksek ya bence bu. Çünkü %1 arttıracak. %1 düşük bir ihtimal gelebilir ama atlaya baktığımız zaman ilk 18 saniye boyunca pasif becerilerden %5 daha az hasar alacaksın. Yani kullanılabilir, sırıtmaz bence. İngiliz uzun yay okçusu. Baktığımız zaman İngiltere'nin ezber bozan uzun menzilli uzmanlarıdır. Bu okçular en ağır zırhları bile inanılmaz bir verimlilikte delebilen yıkıcı ok yağmurları yağdırmak için uzun yaylarının inanılmaz menzillerinden yararlanır. Kartal Gözü adında bir becerisi var. Birliğin beceri hasarı verdikten sonra tüm kahramanların kudret ve stratejisini 6 saniyede 3 puan arttırır. Savaşın ilk 18 saniyesinde birliğin ikinci vuruş becerilerden %4 daha az hasar alır. Çok güzel bir paralı asker bence ve okçular, daha doğrusu Mulan kullananlar, işte okçular çok güzel bir şekilde bunu kullanabilirler arkadaşlar. Hem ikinci vuruştan daha az hasar alıyorsun hem de arkadaşlar kudretinizi ve stratejisini 6 saniyede 1.5 arttırıyorsunuz. Toplamda 4.5 olacak şekilde. Ve geldik arkadaşlar son paralı askerimiz Fransız balta fırlatıcısı. Fransız topraklarından gelen savaşlarda çelikleşmiş bu piyade vahşi yakın dövüş becerileri ve imza balta fırlatma teknikleriyle ünlüdür. Yıkıcı bir yakın dövüş için hücum etmeden önce balta fırlatarak düşmanın düzenini yumuşatırlar demiş. Becerisine baktığımız zaman öfkeli yarma adında bir becerisi var. Kahraman imza becerisini kullandıktan sonra o kahramanın kudret ve stratejisini 6 saniyenin arttırır. Toplamda 4.5'a kadar arttırıyormuş. Birikiyormuş yani 1.5, 1.5, 1.5. Öncü kutsaması birliğin %4 daha az kudret beceri hasarı alır. Güzel. Fransız balta atıcı da güzel arkadaşlar. Paralı askerler bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, diğer şeye bakalım. Midas bu bir alana bir bedava etkinliği. 14 Ekim'de Midas Bay bir alana bir bedava fırsatı yeniden sıfırlanacak. Fırsatlara göz atıp harika ödüller almak için mutlaka uğra. Baba Midas Buy'dan uzak duruyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Vioragame. Açıklamada zaten linkimi bıraktım. Hemen oradan referanstan kayıt oluyorsun. Daha ucuza alıyorsun. Zaten 14 Ekim'e özel daha indirim kodları alırız. Güzel güzel indirim kodları alırız. Ve bu şekilde 2x'i de güzel bir şekilde değerlendirmiş olacağız arkadaşlar. Alttaki açıklamada çok fazla önemli değil. Evet dostlarım, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Telegram adresine gelmeyi unutmayın. Bay bay.